Şu anda bu Filistin'de yapılan soykırımda bakıyoruz ve içler acısı görüntülerle karşı karşıya kalıyoruz ve diyoruz ki Allah onlara yardım etsin. Çok acınası durumdalar. Öyle miler? Hani şehitler dünyaya dönüp bakıp kime acıyordur? Makamların en güzeli şehitlik makamına erişip yanına gelmesini beklediği ailesine mi acıyordur? Yoksa 10 milyonluk İsrail'e hiçbir şey yapamayan 2 milyarlık Müslüman alemine mi acıyordur? Kime acıyordur? Sadece kınayan, pısırık pısırık duran Müslüman aleminden bahsediyor. Hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey. Şehitler dönüp bize acıyordur. Acınası halde olan biziz. Orada şehit olmaya bekleyenler değil. Orada kendine acıyanlar şehit olmadım diye acıyor kendilerine. Ah şehit olamadım, gidemedim, aileme kavuşamadım diye kendilerine acıyor. Bir an önce şehit olmayı bekliyorlar ya. Biz neyi bekliyoruz? Neyi bekliyoruz? İşte aman şimdi zamanı değil ya. Aynen tamam. Bizim kapımıza dayanacak. Bizi de köle edecek kendilerine. O zaman zamanı geldiğini anlayacağız. Dövecek dizimiz kalacak mı o zaman? Ya şu anda Filistin'de zaten çocuk kalmadı neredeyse ya.